Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, 10. sınıf ünite özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik 5. üniteye. Biliyorsunuz dostlar, önce bir ünite özeti yapıyoruz. Sonra o ünitenin soru çözümünü sizle paylaşıyorum. Sonra da bir deneme sınavı yapıyoruz. Özet, soru çözümü, deneme şeklinde devam ediyoruz. Şimdi 5. ünitenin özetini yapacağız. Ücretsiz PDF desteği yine açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan dilediğin şekilde indirip kullanabilirsin. Bunun dışında hocam ben TYT, AYT'ye hazırlanıyorum. Bu videoyu izlemeli miyim? Eğer AYT'ye hazırlanıyorsan, yani edebiyattan sınava gireceksen videonun tamamı seni ilgilendiriyor. Zira 5. ünite roman ünitesidir dostlar. Burada romanla ilgili kısa bir hatırlatma. Tanzimat döneminde roman, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat döneminde roman ve cümle türleri. AYT edebiyattan girecek olanlar bu videonun tamamını zaten izlemelidir. Sadece TYT yani Türkçeden hazırlananlar varsa şu an videoyu izleyenler videoyu birazcık ileri sarın. İleride cümle türleriyle ilgili küçük bir hatırlatma yapacağız. Haydi dilerseniz hemen konu anlatımına başlayalım. Roman neydi? Her şeyden önce bir tanımını hatırlayalım dostlar. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olay veya durumların kişi, yer ve zamana bağlı olarak okuyucuda heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatıldığı uzun edebi türe biz roman diyoruz. Bu tanımın aynısı öykü için de geçerlidir. Ancak son bölümde ne diyoruz? Kısa edebi türdür diye tanımlıyoruz. Dolayısıyla tanımı bir kere ezberleyip hem roman için hem hikaye için kullanabilirsiniz. Romanda birbiriyle bağlantılı olaylar bir tema etrafında bir araya gelir. Roman yazıldığı dönemin zihniyetinden izler taşır. Örneğin ben Cezmi adlı romanı okurken ya da İntibah adlı romanı okurken Tanzimat dönemiyle ilgili bilgiler de alabilirim az çok. Romanda serim, düğüm, çözüm gibi bölümler yer alır. Romanlar ana olayın etrafında gelişen ikinci dereceden olaylar yardımıyla ve kahramanların duygularının ayrıntılı incelenmesiyle derinleşir ve uzun bir edebi türe dönüşür. Bunun kısa olanına zaten öykü ya da hikaye diyorduk. Bunları unutma demişiz. Roman türünün ilkleri. İlk örnek 15. yüzyılda romana benzeyen romanımsı bir eser. Rönesans dönemi sanatçısı Rabelais'in yazdığı Gargantua adlı eser elbette başarısız. Ancak ilk başarılı roman örneği bir yüzyıl sonra Cervantes'in yazdığı Don Quixote adlı eserdir. Unutmayalım. Türk Edebiyatı'na biliyorsunuz roman Tanzimat dönemiyle birlikte girmiştir dostlar. Tanzimata kadar bizim sanatçılarımız anlatmaya bağlı duygularını da zaten şiir yoluyla anlatıyorlardı. Tanzimat'la birlikte roman türüyle tanışıyoruz. İlk defa Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan bir roman çevirisi yapar. Bu da Telemak adını taşır. Bu eser edebiyatımızdaki ilk roman çevirisidir. Unutmayalım dostlar. Sonra ilk yerli roman örneği geliyor. Şemsettin Sami'nin yazdığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat.
İlk edebi roman geliyor, Namık Kemal'in yazdığı İntibah. İlk tarihi roman geliyor, Namık Kemal'in Cezmisi. İlk realist roman örneği, yani gerçekçi roman örneği Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı eseri. Ancak biz roman gelişimimizi Halit Ziya'dan önce, Halit Ziya'dan sonra diye ikiye bölsek yeridir. Zira Halit Ziya ile birlikte buraya kadar yazdığımız eserlerde görülen o teknik aksaklıklar, teknik kusurlar ortadan kalkıyor. Halit Ziya Uşaklıgil'in eleştirilebilecek tek yanı dilidir efendim. Yani gerçekten de ağır bir dili var. Ama onun dışında romandaki teknik kusurlar gerçekten çok başarılı. Bu bakımdan Halit Ziya Uşaklıgil bizim için bir dönüm noktasıdır diyebiliriz. Halit Ziya ile birlikte romanımız batılı bir kimlik kazanıyor diyeceğiz. Ancak Milli Edebiyat ve Cumhuriyet döneminde bizim romanımız zirveleri yaşamıştır, zirveleri yaşatmıştır diyeceğiz. Müsaadenizle şu ışığı da bir açayım. Açmayı unutmuşum. Hemen, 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 hemen. Evet, sanırım daha bir aydınlık geldim size, değil mi? <laughs> Evet. Haydi bakalım. Şimdi dünya edebiyatında da roman türü aşama aşama gelişmiş. En yetkin örnekler 19. yüzyıldan sonra özellikle romantizm ve realizm akımlarıyla birlikte gelmiştir. Stendhal, Balzac, Flaubert, Turgenev, Dostoyevski, Tolstoy, Emile Zola, Henry James, Proust gibi Kadro Barcelona dediğimiz önemli isimler hep 19. yüzyıldan sonra geliyor. 20. yüzyıldan sonra da artık teknik bakımdan kusursuzlaşma söz konusu. Amerikan edebiyatında John Steinbeck, Ernest Hemingway, Alman edebiyatında Thomas Mann, Erich Maria Remarque, Fransız edebiyatında André Maurois, Jean-Paul Sartre, Albert Camus gibi isimler zirvelerdir diyebiliriz. Şimdi gelelim Tanzimat dönemi Türk edebiyatında roman türüne. Evet, bizde anlatmaya bağlı metinler, destanlar, mesneviler, halk hikayeleri vardı ama roman türü bize Tanzimat dönemiyle birlikte 1860'tan sonra gelmeye başlamış. Tanzimat Edebiyatı dediğimiz edebiyat Tanzimat Fermanı'ndan yaklaşık 20 yıl kadar sonra Şinasi ve Agah Efendi'nin birlikte çıkarttıkları ilk özel gazete olarak adlandırdığımız Tercüman Ahval Gazetesi ile başlayan 1895'e kadar süren dönem Batılılaşma dönemi olarak da adlandırılan dönemdir. İlk yerli roman örnekleri biraz önce saydıklarımız işte bu dönemden sonra ortaya çıkmış. Bu dönem sanatçıları hep ahlaki bir anlayışla, romantizm akımının etkisiyle eserler ortaya koymuş. Verilen ilk örnekler olduğu için de anlatım ve teknik bakımdan bu dönem ortaya konulan eserler yetersizdir dostlarım. Mesela ilk çeviri roman gelmiş Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan yaptığı çeviridir Telemak adlı eser. Başarısız elbette. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşuku Talat ve Fitnat oldukça başarısız. Sonra Biraz biraz kusurlardan arınmış ilk edebi roman geliyor. Namık Kemal'in İntibahı. İlk tarihi roman yine Namık Kemal'e ait Cezmi. Nabizade Nazım köy hayatını ve köy insanını ilk defa konu alıyor. Bu bakımdan ilk köy romanı olarak bilinen Karabibi'yi kaleme alıyor. Halka yönelme, halka aydınlatma ve eğitme görevini üstlenen Ahmet Mithat Efendi, Namık Kemal gibi sanatçılar günlük yaşamı konu edinen, sosyal yaşamla ilgili sorunları dile getiren romanlar kaleme almışlar. Bu dönemin en dikkate değer eseri Sami Paşazade Sezai'nin bir kölenin hayatını anlattığı, kölelik ve esir ticareti konusunu ele aldığı Dilber adlı kişinin hayatını anlattığı Sergüzeşt adlı eserdir. Zira bu eser realizme geçişi sağlamıştır. Tamam, ilk örneğimiz realist anlayışla yazılmış ilk örneğimiz Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir Araba Sevdası adlı eser ama bu geçişi sağlayan da Sami Paşazade Sezai'dir. Hakkını verelim. Sonra Nabizade Nazım Karabibik ve Zehra adlı eserleriyle realizm, yer yer naturalizm özellikleri taşıyan başarılı örnekler ortaya koyuyor. Gelelim Servet-i Fünun dönemine. Hatırlayalım, Servet-i Fünun istibdat rejiminin, yani baskıcı rejimin yoğun bir şekilde yaşandığı dönemdi. Bu dönemde sanatçılar toplumsal konulara zaten yönelemediler ama Servet-i Fünun sanatçıları sanatçı gibi sanatçıdır ve roman türünde teknik yönden ciddi gelişmeler sağlamışlar. Kısa hikaye bu dönemde mesela edebiyatımıza girmiş. Hikaye ve romanların sanat değeri yükselmiş. Romanlar teknik ve yapı bakımından olgunluğa erişmiş. Olayların örgüsü, işlenişi ve konuşmalar başarılı bir şekilde aktarılmış. Eserde yazarlar kişiliklerini gizlemişler. Oysa bir dönem önce Tanzimat'ta sanatçılar eserlerinde kişiliklerini asla gizlemiyordu. Yani ben Namık Kemal'in romanını okuduğumda Namık Kemal nasıl bir adamdır az çok anlayabiliyordum. Ancak Servet-i Fünun'a geldiğimizde artık sanatçılar kendi karakterlerini romanlarda gizlemiş oluyorlar ve böylece daha nesnel, daha batılı romanlar ortaya konuyor. İlk dönemde o Tanzimat döneminde görülen teknik kusurlar. Hocam neydi bu teknik kusurlar? İşte yazarların yancı tavrı, olayların gidişatının kesilip konu dışı gereksiz bilgiler verilmesi, romanda olağanüstülüklerin çokça olması, tesadüflerin çokça olması falan gibi bu teknik kusurlar Servet-i Fünun döneminde ortadan kalkıyor. Psikolojik romanın ilk örneği biliyorsunuz Eylül Mehmet Rauf tarafından verilmiştir. Bu dönemde ortaya konuyor. Kişilerin ruh durumları anlatılıyor, çözümleniyor, sosyal hayat güzel bir şekilde tasvir ediliyor diyeceğiz. Gerçek hayat sahnelerini görüyoruz romanlarda. Hayatta görülen ve görülmesi mümkün olay ve kişilerle karşılaşıyoruz. İstanbul'daki seçkinler tabakasından, özellikle batılı çevrelerden bahsediyor bu dönem romancıları ve bu nedenle de yüksek zümreye hitap eden, belli bir kesime hitap eden salon edebiyatı dediğimiz bir edebiyat ortaya çıkıyor. En çok işlenen konular yasak aşk efendim. O dönem yazılan, yani Servet-i Fünun döneminde yazılan romanlarda Kimin eli kimin cebinde belli değil. Birisi amcasının karısına hallenir. Diğeri en yakın arkadaşının karısına hallenir falan. Bu dönemde yazılan romanlarda hep kimin eli kimin cebinde belli değil. Birbirini aldatan aldatana efendim. Genel olarak hayal kırıklığı, üzüntü ve başarısız aşklar gibi konular hikaye ve romanlara konu oluyor. Batıya ayak uydurma yolundaki çabalar romana konu oluyor. Bu dönemdeki siyasi ve sosyal koşullar sebebiyle Servet-i Fünun topluluğu daha çok böyle içe dönük karamsar bir yapıyla Türk edebiyatındaki yerini alıyor diyeceğiz. Süslü ve sanatlı anlatım şiirde olduğu gibi romanda da bu dönemde devam ediyor. Arapça ve Farsça kelime ve tamlamalar hikaye ve romanlarda fazlasıyla var. Üslup anlayışı ve arayışı Türkçenin kimi zaman anlaşılmaz hale gelmesine sebep oluyor. Bu da yetmiyormuş gibi bir de Fransız dilinin etkisi söz konusu. Devrik cümleler, eksiltili cümleler, sıfatların isimlerden sonra kullanılması, ne bileyim fiillerde farklı farklı kipler kullanılması vesaire Türkçenin cümle dizgisini bozan unsurlar. Zaten Servet Fünun romanını eğer eleştireceksek sadece dilini eleştirebiliriz dostlarım. İşte bunun da sebepleri bunlardır. Bu dönemde baktığımızda Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Sefvet Nezihi, Ali İhsan Tokgöz gibi isimler karşımıza çıkıyor. Servet Fünun döneminde unutulmaması gereken eserler: Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Nemide, Mavi ve Siyah. Özellikle Aşk-ı Memnu ve Mavi ve Siyah bizim edebiyatımızda batılı anlamda ilk teknik romanlar olarak kabul edilir. Mehmet Rauf'un Eylül'ünü unutmayalım, ilk psikolojik romandır. Feryadı Garam, Bir Aşkın Tarihi. Hatta bir eser daha vereyim size. Normalde Mehmet Rauf böyle bireysel aşk, meşk vesaire, Mehmet Rauf, uf, sıkıcı konular. Sıkıcı konuları ele alırken Halas diye Kurtuluş Savaşı'nı konu alan kendi tarzının dışında da bir romanı vardır. Hüseyin Cahit Yalçın, biliyorsunuz Servet Fünun topluluğunun kapatılmasına sebep olan o Edebiyat ve Hukuk adlı yazıyı yazmıştı. Bu adamın Nadide, Hayal İçinde adlı eserleri bu dönem için cebimizde taşımamız gereken önemli romanlardır. Unutmayalım dostlar. Gelelim Milli Edebiyat dönemine. Daha önce Milli Edebiyat dönemini anlatmıştım size ama burada bir özet geçelim dostlar. Milli Edebiyat dönemi 1911'den 1923 yılına kadar, yani Cumhuriyet'in ilan edildiği süreye kadarki dönemi kapsar. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle birlikte başlayan Türkçülük akımı edebiyatta da milli kaynaklara dönme fikrini beslemiş ve Milli Edebiyat akımı başlamıştır. Bu anlayış doğrultusunda eserler sade dille ve yerli hayatın konu edinmesiyle karşımıza çıkıyor. Bu amaçla Arapça, Farsça kelimelerden uzak Türkçe kelime kullanımını benimsiyor sanatçılar diyeceğiz. Yeni Lisan diye bir makaleden bahsetmiştik. Hatırlayın, Ömer Seyfettin'in yazdığı ama altında imza yoktur.
Yeni Lisan makalesiyle başlayan bu dönemde diğer edebi ürünlerde olduğu gibi romanda da sade bir dil kullanılmış. Tanzimat ve Servet Fünun dönemlerinde hikaye ve romanda konu eden olaylar İstanbul ile sınırlıydı. Oysa Milli Edebiyat döneminde İstanbul'un dışına çıkılmış, Anadolu mekan olarak kullanılmıştır. Yurdun her bir köşesi mekan olarak karşımıza çıkıyor. Köy ve taşra hayatı edebiyattaki yerini alıyor. Böylelikle biz romanlarda her tabakadan insanın yaşantısını görebiliyoruz. Milli Edebiyat döneminde Halide Edip kişiliği, kültürü, Mustafa Kemal Atatürk'e yakınlığı, kadın kahramanları, Doğu Batı kültürleri karşısında takındığımız tavrı araştırmasıyla ve anlatmasıyla dikkati çekmektedir. Bir diğer önemli isim Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bak adamın adı Nehir gibi. Nehir romanlarıyla tanınır. Tanzimat döneminden Cumhuriyete kadar Türk toplumu hangi evreyi geçirdiyse bütün o sosyal olayları romanlarında arka arkaya anlatmış. Böylece nehir roman tarzında romanlarla edebiyattaki yerini almıştır. Reşat Nuri Güntekin ise Anadolu'yu, yerli hayatımızı romana geniş bir biçimde sokmuş, tasvir ve tahlilciliği, özellikle kendisine büyük bir ün kazandıran Çalı Kuşu'nda çizdiği o Feride öğretmen tipi, ayrıca batıl inançlar, batılılaşma üzerinde yanlış anlaşılmalar vesaire bu konuları ele almasıyla ön plana çıkmış. Refik Halit Karay önemli bir isim. Gözlem yeteneği, sade ve akıcı üslubu, hatta Karay Türkçesi denir onun üslubuna. Gerçekten çok güzel bir üslubu var. Betimlemedeki ustalığı, mizahi görüş ve yeteneğiyle o dönem ön plana çıkmış. Aka Gündüz teknik bakımdan ustalığa ulaşamamış olsa da milliyetçi, realist, kimi zaman da naturalist tavrı ile bu dönem edebiyatının önemli roman temsilcilerinden biri olmuştur. Peki hangi eserleri ezberleyelim hocam? Özet olarak tabii bir sürü eser var ama Halide Edip'in Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Yakup Kadri'nin Yaban'ını unutmayalım, Kiralık Konağı'nı unutmayalım değil mi? Samim Kocagöz'ün Kalpaklılar, Dolu Dizgin diye bir eseri vardır. Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı gibi eseri var. Tarık Buğra'nın Küçük Ağa gibi eseri var. Özellikle bu eserleri unutmamalıyız ki Milli Edebiyat döneminde ve sonrasında en çok ele alınan Kurtuluş Savaşı konusunu ele alan romanlar olarak ön plana çıkmaktadır dostlarım. Evet, şimdi gelelim cümle türleri konusuna. Bu konunun güzel bir özetini yapacağız. Eğer yetersiz gelirse, bu konuyla ilgili bir bilgi birikiminiz yoksa YouTube'un aramalar motoruna cümle türleri Eyüp Hoca diye aratırsanız bu konuyla ilgili TYT'ciler için hazırladığım detaylı konu anlatımına ulaşabilirsiniz. Burada güzel bir özet yapacağız dostlarım. Şimdi cümleler anlamlarına göre olumlu, olumsuz, soru cümlesi ve ünlem cümlesi, emir cümlesi, haber cümlesi diye gider. Ama özetle şu olumlu ve olumsuz cümleleri öğrenmemiz gerekiyor. Yüklemin türüne ya da cinsine göre cümleler isim cümlesi veya fiil cümlesi olabilir. Yüklemin yerine göre kurallı, devrik veya eksiltili cümle, yapısına göre basit, birleşik, sıralı ve bağlı olarak dört gruba ayırırız. Yani ele aldığınız bir cümle, atıyorum, yapısına göre basittir de yüklemin yerine göre kurallı, yüklemin türüne göre fiil, anlamına göre olumsuz cümle olabilir. Yani bir cümleyi dört farklı bakış açısıyla biz ele alır ve değerlendiririz dostlarım.
Yapısına göre cümleler basit cümle, birleşik cümle, sıralı ve bağlı cümle dedik. Birleşik cümle yan cümlenin biçimine göre girişik birleşik olabilir, şartlı birleşik olabilir, ki'li birleşik olabilir ya da iç içe kaynaşık cümle olabilir. Gelin bunları bir özetleyelim dostlar. Basit yapılı cümle tek yüklemi olan, tek yüklem olacak ve içinde yan cümle bulunmayan. Yan cümle dediğimiz şey nedir? Fiilimsidir genellikle ama bazen çekimli eylemler de olabilir. Ama genellikle fiilimsidir. İçinde yan cümle olmayan cümlelerdir. Örneğin bütün kötülüklerin anası cehalettir, yüklem. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır, yüklem. Komşu hakkı tanrı hakkıdır, tanrı hakkıdır, yüklem. İki karpuz bir koltuğa sığmaz, sığmaz, yüklem. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır, yüklem. Yüklemleri bulduk. Yüklemleri bulduktan sonraki kalan kısma baktığınızda bir fiilimsi ya da çekimli bir eylem görüyor muyuz? Hayır. Kaç tane yüklem var hepsinde? Birer tane yüklem var. Dolayısıyla bu cümleler basit yapılı cümledir diyeceğiz. Peki birleşik cümle nedir? Yine tek yüklem olmalı. Tek yüklem basit cümleyle bu kısmı aynı ama içinde yan cümle olmalı. Eğer yan cümlesi varsa tek yüklemli bir cümle, ona biz birleşik yapılı cümle diyoruz. Yan cümlenin türü birleşik cümlenin de çeşidini belirliyordu. Eğer yan cümle bir fiilimsi ise girişik birleşik cümle, yan cümle şart kipiyle çekimlenmiş bir fiilse şartlı birleşik cümle, yan cümle bir cümle ise, cümle halinde ise buna iç içe kaynaşık cümle. Eğer iki bağımsız yargı ki bağlacıyla birbirine bağlanıyorsa buna da ki'li birleşik cümle diyorduk. Haydi örneklerle hatırlamasını yapalım. Havaların ısınması tatil düşkünlerini sevindirdi. Sevindirdi yüklem. Önce bir yüklemleri bulalım. Hava güzel olursa yarın pikniğe gideriz. Gideriz yüklem. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum unutmuşsun. Adam kartınız geçerli değil demez mi? Demez mi yüklem? Şimdi yüklemleri buldum. Yüklemlerin dışındaki bölümlere bakıyorum. Isınması derken şurada bir fiilimsi var. Olursa derken şurada bir şart kipiyle çekimlenmiş fiil var. Duydum unutmuşsun, iki tane kiple çekimlenmiş çekimli eylem var. Kartınız geçerli değil. Bu bir cümle. Baktığım zaman şimdi yan cümle fiilimsiden oluşmuş. Buna girişik birleşik cümle diyoruz. Yan cümle SSA kipiyle çekimlenmiş bir fiilden oluşmuş. Buna şartlı birleşik cümle diyorum. Ki bağlacı iki tane bağımsız yargıyı birbirine bağlamış. Ki'li bileşik cümle. Buraya bakıyorum. Kartınız geçerli değil. Bu bir cümle. Başka bir cümlenin nesnesi durumunda. Buna da iç içe kaynaşık cümle diyorduk dostlarım. Peki sıralı ve bağlı cümle neydi? En az iki cümlenin noktalama işaretleriyle, yani virgülle ya da noktalı virgülle arka arkaya sıralanması sıralı cümleyi, bağlaçlarla sıralanması bağlı cümleyi oluşturur. Eğer bu en az iki cümlenin içinde Ortaklaşa kullanılan bir öge yoksa bağımsız sıralı cümle ya da bağımsız bağlı cümle olur. Yok iki cümlenin ortaklaşa kullanılan ögeleri varsa buna bağımlı sıralı cümle ya da bağımlı bağlı cümle diyoruz. Yani öncelikle sıralı ya da bağlı diyebilmek için noktalama mı kullanılmış, bağlaç mı kullanılmış, bağımlı mı bağımsız mı buna karar vermek için ortak öge var mı yok mu buna bakmamız gerekiyor. Zira şu örneklere baktığımızda dikkat. Müşteri sinirli sinirli konuşuyor, mağaza sahibi onu dinliyordu. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bakın bu cümleler noktalama işaretleriyle biri virgülle diğeri noktalı virgülle sıralandı. Dolayısıyla bu cümleler sıralı cümle. Ha, bağımlı mı bağımsız mı? Müşteri sinirli sinirli konuşuyor, mağaza sahibi onu dinliyordu. İki cümlenin ortaklaşa kullandığı bir öge yok. Dolayısıyla bu bağımsız. Eksi koyalım. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Baktıran ney? Mart. Yaktıran ney? Mart. Öznesi ortak. Bu nesne de olabilirdi, yüklem de olabilirdi, fark etmez. Buna bağımlı sıralı cümle diyeceğiz. Alttaki örneklere baktığımızda çocukluk günlerini hatırladı, gözlerinde iki damla yaş belirdi. V bağlacıyla iki cümleyi birbirine bağlamışız. Ya okumayı bilmiyor ya numara yapıyor. Okumayı bilmiyor, numara yapıyor. İki cümle ya ya bağlacıyla birbirine bağlanmış. O zaman bunlar bağlı cümledir. Tamam, çünkü bağlaçlarla bağlanmış. Peki öge ortaklığı var mı? Çocukluk günlerini hatırladı, gözlerindeki iki damla yaş belirdi. Burada öge ortaklığı yok. Buna bağımsız. Ya okumayı bilmiyor ya numara yapıyor. Okumayı bilmeyen kim? O. Numara yapan kim? O. Özne ortak, buna da bağımlı bağlı cümle diyeceğiz dostlarım. Peki yüklemin cinsine yani türüne göre cümleler fiil cümlesi ya da isim cümlesi olabilir. Eğer yüklem çekimlenmiş bir fiilse buna fiil cümlesi, yüklem çekimlenmiş bir fiil değilse hatta eylemsi bile olsa ona isim cümlesi diyeceğiz. Örneğin tezgahtaki çatlak kavunları daha ucuza almak istedik, istedik. Evet, bu bir fiil cümlesi. Hayatımda aldığım en değerli hediye sendin, sendin. Bu bir isim cümlesi. En büyük hayali biriktirdiği parayla dünyayı dolaşmaktı. Dolaşmak bir eylemsi. Buna da isim cümlesi diyeceğiz. Bakın sadece çekimli fiiller fiil cümlesi kurar. Onun dışında eylemsiyle dahi karşılaşsanız yüklemde ona isim cümlesi diyeceksiniz. Yüklemin yerine göre eğer yüklem sondaysa masanın üzerindeki bütün kitapları rafa kaldırdı. Kurallı cümle. Yüklem sonda değilse daha sınava girmeden unuttum bütün bildiklerimi. Devrik cümle. Eğer cümlenin yüklemi yoksa dışarıda hafiften rüzgar, ılık bir sonbahar havası var, yok, görülüyor, görülmüyor. Bak yüklemi vermedi. Buna da eksiltili cümle diyeceğiz. Anlamlarına göre cümleler olumlu ya da olumsuz cümle olabilir. Tabi bu noktada en başta şunu söylememiz lazım. Yani olumlu cümle demek İyi şeylerden, güzel şeylerden, böyle çiçeklerden, böceklerden bahseden cümle demek değildir. Tamam. Babası onu dövdü. Olumlu. Ama hocam dövmüş kötü bir şey olabilir. Dövdü mü dövdü. Eylem gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi? Buna bakacağız dostlarım. Ya da bahsi geçen şey kötü bir şey bile olsa bahsi geçen şey gerçekleşmiş mi? Orada mı? Buna bakacağız. Bu anlamda olumlu. Yok eylem gerçekleşmedi, gerçekleşmiyor, gerçekleşmeyecekse olumsuz olur. Peki hocam yüklemde bulunan yok, değil, sız, siz, mema bunlar neyi ifade ediyor? Bunlar cümleleri biçimce olumsuz yapar. Ama biz bir cümlenin olumlu ya da olumsuz olma durumuna sadece anlamına bakarak karar veririz. Unutmayın dostlarım. Peki hocam biçime ne zaman bakarız? Soru bunu bizden isterse elbette. Gelin örneklere bir bakalım şimdi. Akşam size gelmeyi düşünüyoruz. Bu cümle olumlu cümle karşısına yazalım. Olumlu cümle anlam bakımından olumlu. Bu konuda ona hak vermiyor değilim. Yani hak veriyorum. Yine olumlu cümle. Eyvallah. Zaman hiçbir zaman yerinde saymaz. Bak eylem gerçekleşmiyor. Olumsuz cümle. Tamam. Ne sevenim var ne soranım. Yani sevenim de yok soranım da yok. Buna ne diyeceğiz? Olumsuz cümle. Tamam. Şimdi bu cümlelere baktığımız zaman kıymetli dostlarım, vermiyor değilim. Bu cümleye biz olumlu demiştik çünkü anlamı olumlu. Ama şunların varlığı biçimce bunu olumsuz yapar. Şuraya baktığımızda ne sevenim var ne soranım. Biçimce olumsuzluk yapacak bir durum yok. Dolayısıyla bu cümle biçimce olumlu ama anlamı olumsuzdur. Zaman hiçbir zaman yerinde saymaz. Anlamı zaten olumsuzdu. Bunun biçimi de olumsuz çünkü mema olumsuzluk eki almış. Dikkat demişiz. Anlamlarına göre cümleler, soru cümlesi, ünlem cümlesi, emir cümlesi vesaire daha bir sürü var ancak bunları elbette yorumlayarak çözebilirsiniz. Fakat şu soru cümlelerinde özellikle sözde soru cümleleri ve gerçek soru cümlelerinden bahsetmek istiyorum. Niye? Şimdi bazı soru cümleleri cevap ister. Örneğin Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı belgeleri nelerdir? Evet, Orhun kitabeleri. Cevap istedik. Buna gerçek soru cümlesi diyeceğiz. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Cevap istemiyor hocam. Cevabı içinde saklı. Buna da sözde soru cümlesi deriz. Ama gerçek de olsa, sözde de olsa sonuna mutlaka soru işareti koyacağız. Zira karşımızda sözde de olsa bir soru cümlesi mevcuttur dostlar. Evet, teşekkür ediyorum. Güzel bir özet oldu diye düşünüyorum. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın dostlarım.